Söz vermiştin, ağlamak yok, üzülmek yok.
Şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir gün sizin kızınız da tökezleyip düşebilir.
Darılmak yok, gücenmek yok.
Sen bana annemin vasiyetisin aslanım.
İncinmek yok, kırılmak yok.
Baba, beni unutma olur mu?
Söz vermiştin, söz vermiştin bu yolda yorulmak yok.
Sevgi. Söz ver bak, ağlamak yok.
Söz vermiştin, ağlamak yok, üzülmek yok.
Bizim çocuklarımız için buradalar.
Darılmak yok, gücenmek yok.
Allah'ın izniyle de söz verdiğimiz tarihte açacağız biz bu okulu.
İncinmek yok, kırılmak yok. Söz vermiştin, söz vermiştin bu yolda yorulmak yok.
Assalamu alaikum.
Söz vermiştin, söz vermiştin bu yolda yorulmak yok.
Çünkü biz zaferden değil, seferden sorumluyuz.
Söz vermiştin, ağlamak yok, üzülmek yok. Darılmak yok, gücenmek yok. İncinmek yok, kırılmak yok.
Selam Bahar'a Yolculuk on üç Mart'ta sinemalarda.